Peki merak ettiğim şu, mesela hani kuaföre şeyi getiriyor ya, büyük abiyi getiriyor, yani eşinin abini getiriyor.
Hı.
Evet. Mesela onunla olsaydın sen bugün bu yaşadıklarımızı siz yaşamıyor mu olacaktınız?
Evet.
Yoksa oradan da mı bir arıza çıkaracaktı? Onu da bilemiyoruz.
Ya
Kendisi orada da yaşıyor olacak.
Oradan da yaşıyor olacaktı ben.
ben tahmin
Orada da yaşıyor olacaktı.
Çünkü kızının mutlu olmasını mı istemiyor?
edemiyorum artık bunu.
Nasıl bir?
Şimdi geçen gün kendisi bağlandığında telefona kültürel farklılık var dedi. Biz onu anlamamız gerektiği şekilde anladık zaten. Şimdi ben şeyi anlamak istediğim için soruyorum Gizem Hanım'a. Şimdi anneniz bunları yapıyor. Bir taraftan onunla ilişkiniz güzel değil. Bir taraftan eşinizle ve kayınvalidenizle de ilişkinizi gittikçe bozuyor ve daha da bozacak.
Evet.
Buna rağmen içlerinden birinden niye vazgeçmiyorsunuz? Yani mesela annenizle görüşmekten tümüyle vazgeçmelisiniz bence anlattıklarınız ışığında.
Ben aslında
Tümüyle.
avukat bey, şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim.
Ece Hanım, benim eşimle bağlanmak istiyorum.
Ben vazgeçiyorum. Tamamen ipi hani kendimi
Tabii.
Bağlayabilir misiniz?
kopartıyorum. Eşimi hani seçiyorum hani eşimin.
Konuşmak istiyorum.
Çünkü benim çocuğum var. Yani ben çocuğumla ya eşimi seviyorum ama
Pek vazgeçiyormuş gibi görünmüyorsunuz. Gidiyorsunuz, orada kalıyorsunuz. Yani bir telefon falan da değil. Baya baya zaman geçiriyorsunuz annenizle. Kafamı doldurdu diyorsunuz. Sürekli annenizin...
kafadan ziyade şöyle bir şey var. Sürekli insanları şikayet ediyor. Ben de eşimle aramda sıkıntılar yaşıyorum bu sefer. Şikayet ettiği zaman diyor ki yani mesela haftada 3 kere şikayet ediyor insanları.
Şimdi Tülin Hanım annenin komşusu, yüzünü göstermek istemiyor ama Hatice'nin, muhabir arkadaşımız Hatice'nin yanında arkası dönük olarak katılacak yayına. Tülin Hanım merhabalar.
Merhaba Ece Hanım.
Siz Gizem'in annesinin komşususunuz değil mi?
Evet, komşusuyum.
Zahide Hanım'ın.
Evet.
Peki neler paylaşmak istiyorsunuz bizimle? Neler anlatacaksınız?
Gizem'in yalan konuştuğunu söylemek istiyorum.
Hayır.
Gizem orada ne
Hangi konuda?
Sen benim evimde ne yaşadıklarımı biliyor musun ki anlatıyorsun?
konuşuyorsa bütün her şeyi...
Bunu da annesi tutmuştur yalan.
Gizem benim mevlütüme geldiğinde neler anlattın, neler anlattın.
Benim yorum da yapmış zaten.
Neden bunları yalan konuşuyorsun orada?
Baba
Ben ne anlattım size?
Allah var yukarıda, Allah Allah.
Ne anlattı?
Ben de anneyim. Bak ben de anneyim. 3 tane evladım var. Annene iftira atıp durma. Bu kapıya kanamalı geldiğin günü unutma. Suratına çamaşır suyu
Niye kanamalı geldi kapıya?
Sen beni gördün mü kanamalı
dökülmüştü. Bak.
Ne zaman kanamala geldi?
olduğumu?
Yalancı.
Gördün mü?
Evet.
Ya
Niye yalan
Ne zaman geldi kanamalı?
çok yalancı.
konuşuyorsun?
Niye kanamalı geldi? Bir
Bir.
Yalan
anlatır mısınız?
İkincisi suratına çamaşır suyu dökülmüş.
konuşuyor canım.
O kadın bayram günü hastanelerde
Aa çamur.
geçirdi.
Yalan söylüyor.
Ya yalan konuşma
Bir
Bir dakika, bir
ya.
kere biz bu evde oturmuyorduk.
dinleyelim mi?
Bir dinleyin.
Yalan söylüyor. Biz Uğurumcu'da
Yalan konuş.
Nerede oturuyordunuz?
oturuyorduk o zaman. Uğurumcu mahallesinde oturuyorduk. Bu evde oturmuyorduk biz.
Yalan konuşuyor.
Yalan
İkincisi benim
Bir dinleyelim.
söylüyor.
kapıma gelip de benim binamın içinde bak benim bilmiyorum kim olduğunu.
Bir dinleyelim ne anlatıyor bir anlam.
Ta çekme kattan giriş kata kadar büyü yapılmış, mum dökülmüş, duvarlara yazı yazılmış. Ben en son Zahide ablayı eltim görüyor.
Söylediği laflara bak. Abo.
Eltim diyor ki sen diyor ne yapıyorsun Zahide abla, bizim
Söylesene kim yapmış?
Büyü yapar.
merdivencimiz var. O da diyor ki kızım Sirkeli suyla siliyorum diyor.
Bir şey söyleyebilir miyim Ece Hanım? Şimdi benim annem sürekli kayınvalidemin muska yaptığını söylüyor. Benim kayınvalidem de bir dakika.
Onu ben bilmem.
Kayınvalidem de mesela benim görümcem hamileydi. Rahatsızlık geçiriyordu sürekli. Nefes alamıyordu hani böyle. Psikiyatriye götürme, hani götürse ilaç içemeyecek çünkü hamile yani. O yüzden hocaya götür, cami hocasına götürdü onu da. Ben gözümle şahit oldum yani. Beraber gittik. Normal hoca cami hocasına götürüyor yani muskalarla falan. Ben annemden duyuyorum yani öyle bir şey yaptığını. Yok onu öldürmek için erimesi için böyle yavaş yavaş ölmesi için muska yapmış 3 kadın. Kayınvalidem evden çıkmayan bir bayan yani.
Ece Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Sürekli evde yani.
Ben hasta bir insanım. Ben evde çıkıp bir yere giden bir insanım.
Kendisi de hasta yani.
Kendisi bak. Gidip araştırabilirsiniz. O hoca neredeydi? Habibler mi Arnavut? Şey, Habibler tarafında bir tane hoca var.
Ben senin kayınvalideni kanalda ilk defa
Sürekli annesi
Bir dakika bir
üfür.
yorumları yapamam.
anlatsın bize.
Ya yalan konuşma.
Evet. Evet, dinliyoruz.
Çok yalan konuşuyor.
Ben kayınvalideni ilk defa kanalda gördüm. Onun hakkında bilmediğim bir şey yorum yapamam. Ama annen hakkında bu şekilde konuşman yanlış Gizem.
Yalan söylüyor. Tamam sen bizim
Sen
Sen benim
evimizde mi
doğru
mevlütüme
Bir dakika, şimdi
söylüyorsun.
yaşıyorsun ki
siz doğruları o
katıldığımda,
konuşuyorsun?
zaman söyleyin.
Sen doğru söylüyorsan yüzünü niye göstermiyorsun?
bak, benim mevlütüme
Ben kim olduğunu biliyorum onun da.
Ha?
katıldığımda ne anlattım burada?
Sen neyin yaşandığını nereden biliyorsun, yalan konuşuyorsun?
Görümcem vardı, eltim vardı. Benim kendi annem vardı Mevlüt'te.
Ya canım
Sen ne anlattın Mevlüt'te?
yalan konuşuyor.
Ne anlatmışım?
Ne anlattı?
Teyzeciğim yalan konuşuyor deme, ismini bilmiyorum ama kaynanası abla yalan konuşuyor deme, Mevlüt'te sen yanımızda
Tam ne anlattı, ne anlattı?
Zaten
Mevlüt'te ne anlattı?
yoktun.
İşte bak uzatıyor.
Ben onu merak ediyorum. Bir dakika bir dinleyelim bakalım ne
Bahanelerle uğraşıyorlar.
dinliyorum.
anlatmışsın Mevlüt'te. Evet, dinliyoruz.
Eşim dedi çocuğu dedi istemiyor dedi. Ondan sonra ben dedi tekrar dedi geri dönmek istemiyorum.
Tamam.
Bana dedi çok eziyetler ediyor dedi.
Oo.
Ondan sonra
Bunları da o söylüyor.
Annem söylettiriyor şu an onu biliyor musunuz?
Annesi söyletiyor.
annen söylettirmiyor. Sana 3 tane
Eşim istemese.
Anne söyletiyor.
evladımın üstüne yemin ederim.
Peki bir dinleyelim devamını.
Eşim
Başka ne dedi?
Annesi kızım çok perişan durumda. Ondan sonra kızıma bir sürü eziyetler ediyor ve annesini kimse dinlemiyor. Annesi kanala kadın bağlandı. Ben televizyondan dinledim. Annesine cani kadın diye ne derler ona söylendi orada. Ama annesi cani bir kadın değil, şu
Kim dedi cani?
Bir müsaade edin ama bir anlatsın söyleyeceğini.
kadarını söyleyeyim. Kadın kendisini itiraf edemedi.
Yani kimse demedi ki.
Kim dedi onu?
Bak yalan konuşuyor.
İşte yalanlar üstüne.
İşte çocuğumu dedi eşim dedi istemiyor dedi. Kaynana tarafım aldırın diyor dedi. Ben dedi diğerlerini yedirttim. Ben bunu size yedirtmem diyor dedi. Ve bu benim aynı şekilde konuşmam Gizem'in kocasıyla telefonda konuşurken ses kayıtları annesinin telefonunda var. Annesi Ece Hanım'ın WhatsApp hattına bu ses kayıtlarının hepsini gönderdi.
Bak onu söylüyor. Gördün mü?
Kendisini konuşturmadığınız için kadın bağlanıp konuşmak istemiyor.
Tabii suçlu ya.
Nasıl yani? Biz kaç kere bağladık, bağlamaya da çalıştık.
Mevlüt'teyken Evet, balkonda söyledi.
Yani biz bağlamaya çalışıyoruz. Kendisi şu anda açmıyor telefonlarını.
Tek ben değilim.
Hatta biz onu buraya da davet ettik bu arada.
Herkes durumunu biliyor yani.
Onu da söyleyeyim.
Ha, canım bir de şöyle.
Yani biz onu buraya davet ettik. Yüzünü görmek istiyoruz. Sizin gibi arkasını dönmeden net bir şekilde çıksın karşımıza konuşsun istiyoruz.
İşte bahaneler.
Varsa bir yalan dolan burada.
Evet.
Gelsin yüzleşelim yani.
Onu da net bir şekilde bu arada kendisinin bizimle paylaştığı o Gizem'in şiddet gördüğü görüntü diye paylaştığı görüntüde kız da diyor ki burada yüzü burada. Mikrop kapmış gözüm diyor yani ve annem zorla bana o ifadeleri yazdırdı diyor.
Annemin yanında.
Yani ben daha ne yapayım? Kadının yolladığı bize bütün her şeyi paylaşıyorum.
Bir de
Kendisini de buyursun, kendi bildiği doğruları da paylaşsın burada.
Ece Hanım, bir de şöyle bir şey var.
Gelsin buraya.
Benim
Ben kocası çamaşır suyu dökülmüş dendiğinde suratına ben yanlarında yoktum.
kocam yani eşim çocuğun kolu düşmüş diye gelmiş diye kapıya. Görümcemle falan. Bunların hepsi kapıda benim aşağıda beni engelliyorlar. Eşimin yanına gideceğim hani konuşmak için. Hani çocuğu gelsin görsün. Annem diyor ki çocuğa polise diyor. O tanıdı komiser.
Sen tanıdın mı şu an konuşan kişiyi?
Tamam.
Ha.
Tanıyorum zaten bu hanımefendi.
Ha.
Bunlar engelledi işte benim aşağıdaydı zaten kapıda.
Kocanla konuşmanı mı engellediler? Siz kocasıyla konuşmasını mı engellediniz?
Evet engelle çıkma.
Kocasının yanına gitmek istedi de Gizem.
Evet engellediler.
Evet, polislerle beraber kavga ediyorlardı.
Bak.
Biz de kapıya çıktık ne oldu diye.
Kavga eden yoktu.
Bir
Ondan sonra bak kamera
Annem
müsaade et dedi. Bak
kayıtları var Gizem,
yukarıdan
ben bir sorun
yalan
bağırıyordu.
ama bak Gizem'le Zeliha da ikiniz de müsaade edin bir bana.
konuşma. Ben seni kolundan tuttum gitme kızım bir şey olmaz. Ondan sonra tartışma çıkar bak olay çıkar.
Yalan söylüyor.
O sinirle sana vururlar demedim mi? Hatta Murat kaynım da yanımda değil miydi? Allah için konuş ya, niye yalan konuşuyorsun?
Onlar bana vurmazdı bir kere.
Ben bak görümcem dediğim bayan vardı tamam mı?
Vurmazdı. Tamam görümcem vardı.
Burada giderken hatta
Annem de balkondan bağırıyor.
Dinlemek istiyorum ama bağlanan bak annen de aynı gerekçeyle bağlanmıyormuş.
Yalan söylüyor ama ya.
Ece Hanım dinlesin.
Konuşturmuyorlar diyormuş.
Evet.
Bir çıksın bu böyle bir bahaneyse bile bu bahaneye sarılamasın.
Dün kendisi konuşuyordu ama.
evet kolundan tuttum kızım gitme dedim olay çıkar şimdi dedim. Ondan sonra tartışma falan oldu burada polislerle geldiler.
Hı.
Ondan sonra ben de kolundan tuttum. O bir sinirle dışarı çıkıyordu. Kızım bak bir sinirle neler olur. Belki kocan sinirlenir bir sinirle sana vurabilir. Olayı daha çok büyütme demedim mi ben sana? Niye yalan konuşuyorsun sen?
Şimdi Gizem'in annesinin bir komşusu daha telefon hattımızdaymış şu anda bizim. İsmini vermek istemiyor anladığım kadarıyla.
Tamam eltisi de bu.
Buyurun sizi dinleyelim. Siz Gizem'in annesinin yani Zahide Hanım'ın komşususunuz.
İyi yayınlar Ece Hanım.
Bunların hepsini inkar ediyor.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Ben Gizem'in yalanlarından bahsetmek için bağlandım.
Baba baba.
Gizem kesinlikle orada yalan konuşuyor. O az önce ekrana verdiğiniz fotoğraf kesinlikle Gizem'in kaynanasındayken hani şiddet gördüğüne dair, çamaşır suyuyla gözünün o hale geldiğine dair çekilmiş, kanıtlanmış bir fotoğraf.
Sen benim evimde mi yaşıyordun?
Gizem bunu nasıl orada bile bile inkar ediyor
Bir dakika Zeliha Hanım bir
Tanımaya çalışıyorum
onu
dinleyelim. Bir
anne bir dakika dur.
anlayamıyorum.
müsaade edin artık ama
Yalan konuşuyor.
Dur dur sesini tanımaya çalışıyorum.
ya. Bir müsaade edin. Evet.
Ama müsaade edilmez bakın Ece Hanım şöyle.
Çok yalan konuşuyor canım.
Şimdi burada bir doktor var. Tıp eğitimi almış bir
Yalancı doktorlar.
Evet doktor bey de
doktor var ve diyor ki bu bir
Ece Hanım.
aynısını
rahatsızlığın
Yalancıları hep
Ama bakın böyle
şeyi.
bağlıyor.
müsaade edilip edilmeyeceğine ama ben karar vereyim.
Ay edilmez canım.
Bir müsaade edin ama ya. Yani o zaman ama bağlanmıyor kimse.
Yalancı şahit bağlıyor.
Hay
Eğer konuşturmazsak da bağlanmazlar.
Ama bunlar hepsi,
İnsanlar da bildiği şeyi
bağlanmasınlar zaten, konuşmasınlar, yalan atacak toplu
bunlar hepsi yalan konuşuyor canım.
ama yani ona bir zahmet ben karar
şekilde. Olur mu canım?
Yalancı şahit.
vereyim Hüseyin Bey.
Yalancı
Buyurun.
Yemin ederim.
şahitliği
Bir
Anne bir dur
dinleyip durabilir miyiz
dinleyelim, Sizi dinlemekle yükümlüyüz biz de. Ondan sonra zaten kamuoyu, izleyenler, izleyicilerimiz çok dikkatli. Bizden daha akıllı ve dikkatliler. Onlar karar verirler neyin doğru neyin yanlış olduğuna.
Hayır, şurada artık burada sonra soracağız yani
Evet, buyurun.
Ece Hanım dinliyor musunuz?
kendisine.
Evet, dinliyorum.
Bizzat biz kendimiz defalarca şahit olduk. Gizem defalarca annesinin kapısına gelip yalvararak anne ne olur beni onların elinden kurtar, bana işkence ediyorlar <laughs> diye annesine yalvarıp evine alması için yani sitem ediyordu kaynanası tarafına.
Gülüyorum vallahi gülüyorum bak.
Eşi olsun, kaynanası olsun, görümcesi hepsinden şiddet gördüğünü iddia ediyordu.
Gör.
Şu an çıkmış orada resmen oynuyor yani Gizem.
Baba baba.